Sevgili Yavuzlu kardeşlerim, sekiz yüz sekiz ada on bir parsel. yirmi bin metre, otuz bin metre parselleri bir araya getirme şansımız yok. Bize gün doğdu. iki bin on dört yılından bugüne kadar Yavuztürk'ün imarı için büyük çaba sarf ettik. Yüce Allah'ımıza hamdolsun ki en sonunda istediğimiz oldu. Nedir bu? Bakın, bin metrekare, bin beş yüz metrekare bina sahipleri, arsa sahipleri bir araya geldiğinde parselimiz bölünüyor. İki yıl önce sizlere hatırlattım. Dedim ki kimler önce belediye müracaat ederse, dilekçelerini verirse o parseller belediye tarafından bölünür. Geç kalanlar için iş yoğunluğu olduğundan dolayı belediye şunu söylüyor. Kardeşim, konut alanındaysan, siz anlaşıyorsanız hemen gidiyorsunuz bir haritacıya, mimara, müteahhite veya kendiniz haritacınıza çizdiriyorsunuz, getiriyorsunuz, biz onaylıyoruz, siz inşaatınızı yapıyorsunuz. Belediyenin yaptığı en son, yapacağı en son görev bu. Ha, buradan da Sayın Başkanımıza sesleniyorum. Sayın Başkanım, birkaç parseli de siz reysen bölün. Gönderin tebligatları millete. üç ay içinde kimler kimlerle beraber parselde olmak istiyorsa ayrımını yaparsınız, parseli bölersiniz. Bundan sonra da Üsküdar Belediye Başkanlığımızın hiçbir görevi kalmamış olur. Siz görevinizi yerine, yerine getirmiş olursunuz. Bizim sizden talebimiz bu.